Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle renkli renkli deneyler yapacağız. Şimdi başlayalım.
Şimdi daireler çizip renklerin karışımına bakacağız. Önce hangi renk? Ben bekle Yağmur. Önce hangi renkle hangi rengi karıştıralım istersin? İstersen bekle ama öyle her rengi boyayamayız.
Pembe de mor.
Ama öyle her rengi boyayamayız. Bence e, ne yapalım biliyor musun? Kırmızıyla sarıyı karıştıralım. Bakalım hangi renk çıkacak. Hadi boya.
Hadi.
Bu dairenin içini kırmızı ve sarı boya.
Mesela <laughs> ilk sırada başlayalım.
Tamam. İstediğin gibi boya.
Üstüne mi yapayım?
Evet. Ama önce dairenin her tarafını sarıyla boya.
Hı hı.
Ben biraz yardım edeyim.
Hı.
Elini çek.
Kayıyor.
Bak. Sen de pembe.
Arkadaşlar ben oraya hani şey yapıyorum ya işte.
Evet, sen orayı pembe boyamıştın.
Ondan
Farkında mısın Yağmur? Hangi renk çıkmaya başladı? Turuncu gibi bir renk oldu değil mi?
hı hı.
Demek ki evet.
Turuncu oluyor.
Evet. Turuncu oldu. Hadi şimdi sen de kırmızıyla boya.
Hı hı.
Hep aynı yönde boya.
Hı hı.
Bak turuncuya rengi benzer bir renk oluştu. Tabii sen e, kırmızıyı çok bastırdığın için fazla renk ortaya çıkmadı. Ama bak benziyor, gördün mü?
Hı hı.
Turuncuya benzedi. Şimdi de pembe ile maviyi karıştıralım. Ya da kırmızıyla mavi.
Abi senin değişik oldu.
Evet, ucu değişik oldu. Bak turuncu benziyor.
Şey, ama çıkar. Hmm. Şimdi pergenler var değil mi?
Evet. Hem çizmeye çalışalım. Bak, hayır öyle değil. Böyle bu iğneyi koyuyorsun ortasına. Şimdi buradan tut. Buradan tut. Buradan benim tuttuğum yer. Şimdi böyle döndür.
Bak burayı. Tamam, bak oldu dairemiz.
Şuraya olmadı.
Tamam tamam orayı da yapalım. Önce mavi boyayalım.
Ben güzel bir şey yapabilir miyim?
Tam istediğin rengi boya. Bu renkli bir daire olsun.
Yağmur, hangi renkleri boyuyorsun?
Mavi, sarı, pembe, kırmızı, turuncu, şimdi yeşil.
Gökkuşağı gibi mi olacak?
Evet.
Bakalım nasıl olmuş. Kalınca. Şimdi renkleri sayar mısın? Hangi renkleri boyadığını?
Hmm. Anladım sandım. Sarı, mavi, pembe, sarı, mavi, yeşil, turuncu, kırmızı. Bu kadar.
Aferin sana.
Ben de zaten onu.
Bu şimdi renk karışımı mı oluyor bunlar?
Hı hı. Öyle bir şey.
Bak şimdi. Hadi Yağmur çiz.
Hı hı.
Bırak.
Evet, hadi çiz bakalım.
Yardım edeyim mi? Vay, yapabiliyor.
Evet.
Evet.
Ama yani bak o iğne hareket etmeyecek çizerken.
Bak.
Tamam.
Hı.
Bu, bu iğneyi sabitliyoruz.
Bakın burada mesela e, evet.
Ondan sonra bunun şeyini ayarlıyoruz. Böyle çevire çevire.
Hı hı.
Tamam mı?
Yağmur.
Böyle böyle.
Hı hı.
Bak. Böyle yuvarlak çıkacak. Ortadaki deliği görüyor musun?
Hı hı.
Tamam. Şimdi sen yap bakayım oranın üstünden git öyle.
İğne hareket etmeyecek. Ama bak çok açtım bunu. Sayfaya da sığmayabilir.
Birazcık küçük yapmışsınız.
Evet. Yağmur şimdi bak e, tekrar göstereyim mi bir, bir kere çizmeyi?
Hı. Ben böyle yapamıyorum bunu. Orayı niye tutturamıyorum mesela abla?
Tamam. Bir dakika bak ben bir tane göstereyim. Böyle iğneyi sabitliyoruz. Bunu hareket ettirmeden çizmeye çalışıyoruz. Ben şimdi aynı anda kamerayı tutup çizmekte biraz zorlanıyorum ama siz daha güzel çizebilirsiniz.
Ben tutayım.
Yok bir dakika ben çiziyorum. Ben solak olmadığım için.
<laughs> Ablam baya baya asker çizdi gördüğünüz gibi.
Ama bence sonuç güzel.
Evet. Yani.
Evet. Böyle bir daire oldu.
Yani o kadar sıkıntı falan demeyin.
Şimdi Yağmur sana ben bir şey göstermek istiyorum.
Her gün beni izleyebilirsiniz valla.
Yağmur sana bir şey göstermek istiyorum. Bak burada mavi çizmişsin değil mi? Burada. Şimdi bak o mavinin üstüne pembe ile gidiyorum. Hangi renge benzedi? Mora benzemesi lazım.
Hmm. Var.
Hı hı. Şimdi bir kırmızı ile gidelim. Kırmızı ile pembe genelde karıştırıldığı renklerde aynı sonucu gösteriyor ama pembe biraz daha açık oluyor. Biz mor yapmaya çalışıyoruz. Bence ben, sizce benzedi mi?
Bence de böyle. Hadi ablam. Şimdi ben güzel bir şey yapabilir miyim?
Tamam.
Öyle. Başka bir sayfaya geçelim bir doğru. Hı. Ben kalemde çizebilir miyim?
Ne çizmek istiyorsun? Bir tane ev çizelim mi?
Ben çizerim.
Hı. Ucu kırıldı ama bak.
Hmm, başka.
Al.
Evet, çok güzel oldu. Bu evin çatısı galiba. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Bu da kapısı mı? Anlat bize.
Hı hı. Kapısı bu. Bu penceresi. Bu da ışık.
Şimdi ne çizdin? Hmm, çok güzel. Bir tane buraya çiz istersen, çok güzel olur.
Tamam. Ama bu yakışıyor. Şimdi ben ışık çizeceğim istersen.
Tamam.
Böyle komik çizdim.
Şu an yanıyor galiba. Etrafa ışık saçıyor.
Hı hı.
Evet.
Şimdi ben burada bir çiçek gel çizeyim.
Çok güzel oldu. Bu altına saksı mı çizdin?
Hı hı, bu saksı.
Hmm.
Hı. Bu saksı böyle. Yap böyle. Su toprağı da çizeyim.
Tamam.
Şimdi toprağı çiziyorum.
Onları istersen kahverengiyle boyayabilirsin. Çizmene gerek yok.
Bir şey olmaz. Benim için sondur. Arkadaşlar siz renkli de boyayabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Hı.
Çok güzel oldu. Bir de böyle göstereyim.
Şimdi şuradan da bir musluk yapalım. Bu musluğun asmayız. Bu da sapı. Ama azıcık kısa oldu. Ben uzatacağım. Şimdi şöyle buradan anlasın.
Tamam.
Bir de buraya kedi çizmek istiyorum. Ama kedi de
Hmm, kedi çizebilecek misin?
güzel.
Çizmeye çalış bakalım. Aa, çok güzel. Bence ne yapalım biliyor musun? Bir tane de bıyıkları oluyor ya kedinin. Onu çizmeye çalışalım. Kedinin bıyıkları oluyor.
Nasıl?
Çok güzel. <laughs> Biraz komik oldu ama çok güzel oldu. Evet, şimdi de e, bunları boya. Hadi bakalım.
Bunlar kaç oldu?
Olsun. <laughs>
Boyayayım mı?
Evet, boya. Hangi renk boyamak istiyorsun?
Hmm.
Ben sana vereyim.
Ben şundan kapıyı boyamak istiyorum.
Tamam. Çatıyı hangi renk boyayacaksın?
Çatıyı da bu renk boyayalım.
Tamam.
Böyle kısa bu renk olur, böyle de bu renk olur. O yüzden ben de bunu boyamak istedim.
Hı hı.
Kapı şeyi gidecek. Değil mi?
Hı hı.
Böyle. Hı.
Tamam. Üflemene gerek yok. Ama bak boya da, boya dağıldı, gördün mü?
Şöyle. Bir şey olmaz.
Elini fazla sürtmemeye çalış. Çünkü bu pastel boyalar çok çabuk dağılabiliyor.
Kendi kendimizi şöyle bir renk boyamak istiyorum ben. Şöyle. Bu bizim tel rengimiz. Biliyorsunuz böyle.
Evet.
Yüzünü de boyayalım.
Yağmur çiçekleri hangi renk boyayacaksın? Çok güzel oldular. Hı?
Onu ben sonra boyayalım.
Tamam.
Çatısı böyle beyaz duracak. Ama sen şöyle.
Tamam. İstediğin renk boya.
Böyle dursun, ben böyle istediğimi yaptım.
Tamam. Bu senin çünkü çizdiğin hayalindeki gibi oldu.
Şuraya bir çocuk çizerim. Şuraya.
Pencereden bakan bir çocuk.
Hı hı.
Gözlerini biraz daha büyük çiz, görünmüyor.
Ben şunu iyi çizmişim. Hı hı. Azıcık kandı değil mi gözlere?
Yo, çok güzel oldu.
Hmm. Buradan da çizelim.
Tamam.
Bunun gözünü de ona eşlik edelim. Değil mi?
Hı hı.
Anda.
Evet, çok güzel oluyor.
Şimdi çiçekleri boyamak istiyorum. Pembe. Pembe mi nereye koymuştuk? Pembe.
Pembe burada.
Teşekkürler.
Sonra papatya yapalım. Abi sen boyar mısın? Şey, ben dikkatli yapamıyorum da.
Sen boya Yağmur. Büyüyünce de daha güzel boyayacaksın şimdiden.
Acıyım mı demek istiyorsun?
Hı hı. Bence gayet iyi boyuyorsun.
Sen ben daha iyi boyarım diyorsun.
Hı.
Kendine nazar değdim ama bak.
Evet.
Şu ortasını boyayacağım ben. Şimdi. Şu ortasını boyayayım. Ya güzel.
Olsun. Olmuş. Neresi, neresini beğenmedin?
Bak şurası böyle boyandı.
E, pasteller ama kalın uçlu olduğu için öyle olabilir.
Neyse bir şey olmaz değil mi?
Hı hı.
Şimdi ikincisini boyayalım.
Hı.
Şöyle hafif var boyayım. Hafiften hafiften boyayayım. Hı. Ortasını. Ortası öyle kalsın.
Tamam.
Ben ikincisini papatya yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, biz evimizi renklendirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Size. Ama ben bunu bitireyim.
Evet Yağmur. Hadi el salla. Kanalımıza abone olmayı,
Like işaretine, zil işaretine tıklamayı unutmayın.
evet videomuzu beğenin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.